Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, ilimiz İlkadım ilçesinin hakim noktalarından birinde konumlandırılmış olup eşsiz deniz manzarasına sahiptir. on dört bin metrekarenin üzerine kurulu yerleşke içerisinde ana binaya ilaveten pansiyon, kapalı spor salonu ve döner sermaye çalışmalarının yürütüldüğü bir ofis yer almaktadır. Ana binanın ön ve arkasında yer alan geniş ve ağaçlıklı yeşil alanlara sahip Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, doğayla iç içe bir eğitim hayatı sunmaktadır. Okulumuzda altı ayrı mesleki alana yönelik eğitim verilmektedir. Bunlar bilişim teknolojileri, radyo televizyon, gazetecilik, ulaştırma hizmetleri, muhasebe ve finansman, halkla ilişkiler ve organizasyon. Bilişim teknolojileri alanında kodlama, web tasarımı, grafik animasyon, e-ticaret, teknik servis, ağ işletmenliği ve bilgisayar donanımı eğitimleri verilmektedir. Bilişim alanında iki adet tam donanımlı bilgisayar laboratuvarı mevcuttur. Radyo televizyon alanında radyo ve televizyon programı yapımı, kamera çekim teknikleri, video kurgu, fotoğrafçılık, grafik animasyon, sinema tarihi ve senaryo eğitimleri verilmektedir. Alan öğrencilerimiz mesleki eğitimlerine yönelik uygulamalarını televizyon stüdyosu, grafik animasyon laboratuvarı, kurgu atölyesi ve radyo stüdyolarında yapma imkanına sahiptir. Gazetecilik alanı, görsel ve yazılı medya muhabirliği,
Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışını yazıyor.
bilgisayarda fotoğraf işleme ve yeni medya eğitimleri üzerine öğrencilerimizi yetiştirmektedir. Ulaştırma hizmetleri alanında kara, hava, deniz ve demiryolu taşımaları, depolama, gümrükleme, tehlikeli madde taşımacılığı ve diğer tedarik zinciri prosedür eğitimleri verilmektedir. Ulaştırma hizmetleri alan öğrencilerimiz lojistik atölyesinde mesleki bilgilerini deneyimleme fırsatı bulmaktadır.
Muhasebe ve finansman alanında ön muhasebe, ticari belge hazırlama, hızlı klavye, ofis programları ve muhasebe paket programlarını kullanma, e-vergi, e-ticaret ve girişimcilik eğitimleri verilmektedir. Bilgisayarlı muhasebe dalı öğrencileri klavye ve alana yönelik paket program uygulamalarını mevcut bilgisayar laboratuvarlarında deneyimlemektedir. Halkla ilişkiler alanında müşterilerle olumlu ilişkiler geliştirme, kurum veya firmalar için tanıtım, kampanya yürütme ve organizasyon gerçekleştirme eğitimleri verilmektedir. Tüm bu mesleki eğitimlerin yanı sıra okulumuz bünyesindeki tüm meslek alanlarının bir araya gelerek oluşturdukları ve Piri Reis Dijital Ajans markasıyla kurulan döner sermaye çalışmalarından da bahsetmek gerekir. Piri Reis Dijital Ajansı, ilimizde faaliyet gösteren resmi ve özel kurum ve kuruluşlara reklam, pazarlama, ürün çekimi, tanıtım filmi, prodüksiyon ve e-ticaret hizmeti sunacaktır. Okulumuz Dijital Ajansı, döner sermaye kapsamında her biri alanında uzman öğretmenlerle seçilmiş yetenekli öğrencilerimizin katılımıyla hizmet verecektir. Okulumuz ayrıca çeşitli akademik başarıları, sosyal, kültürel ve sportif faaliyetleri gerek yurt içi gerekse yurt dışı eğitsel gezileriyle de adından sıkça söz ettirmektedir. Atatürk'ün Samsun'a gelişinin yüzüncü yılı kutlama etkinlikleri kapsamında ilk defa baskısı yapılan ve ulusal basında da genişçe bir yer tutan Meşale Gazetesi, OKA destekli Dijital Pazarlama Kümelenme Atölyesi projesi, yayın hayatına başlayacak olan Piri Radyo, TÜBİTAK yarışmalarında alınan bölgesel ve ulusal dereceleri ve yerleşik izcilik faaliyetleri bunlardan sadece birkaçıdır. Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine sunduğu çok yönlü bir eğitim hayatıyla yeni öğrencilerini beklemektedir.